Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından konuştu. Az önce gündeme dair önemli mesajlar verdi. Ege'deki adalara götürülen Amerika Birleşik Devletleri'ne ait zırhlı araçlar biliyorsunuz Türk İHA'ları tarafından görüntülenmişti. Konu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gündemindeydi. Erdoğan şu ifadeleri kullandı. Yunanistan ne siyasi ne askeri ne de ekonomik olarak muhatabımız ve dengimiz değil. Onu kukla gibi kullananların amacı Türkiye'nin vaktini, enerjisini, dikkatini dağıtıp büyük ve güçlü Türkiye'yi oyalamaktır. Niyetlerini iyi biliyoruz dedi. Bu tehlikeli bir oyundur ifadesini kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hesabını er geç verecekler diyerek tepki gösterdi Yunanistan'a ve şöyle devam ettirdi sözlerini Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tripoliçe katliamını zafer günü olarak kutlayanlar daha bunun hesabını vermedi. Onların hesabını elbet vereceklerdir diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Askeri yığınaklar bizi değil asıl Yunan halkını rahatsız etmelidir. Biz Türkiye olarak geçmişte bu filmi seyrettik dedi Erdoğan. Erdoğan, Yunanistan'ın geçmişteki gibi benzer felakete sürüklendiğinden bahsetti. Gerektiğinde de elimizdeki tüm imkanları kullanıp cevap veririz açıklamasında bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından yapmış olduğu açıklamalarda. Gelin şimdi bu açıklamaları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi sesinden dinleyerek akşama doğruya başlayalım.
Biz dünyada savaşları, krizleri, gerilimleri sonlandırmak için samimi gayret sarf ederken komşumuz Yunanistan'ın her tarafı buram buram tahrik ve provokasyon kokan politikalarını ibretle takip ediyoruz. Hep söylediğim gibi Yunanistan bizim ne siyasi, ne askeri, ne ekonomik olarak muhatabımız da dengimizde değildir, olamaz. Yunan siyasetçileri kışkırtarak üzerimize salanların asıl niyetlerinin ülkemizin vaktini, enerjisini ve dikkatini dağıtarak büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası programımızı engellemek olduğunu gayet iyi biliyoruz. Ancak bu hem Yunan siyasetçiler, hem Yunan devleti, hem Yunan halkı, hem de onları kukla gibi kullananlar bakımından tehlikeli bir oyundur. Daha geçtiğimiz Ağustos ayında yüzüncü yıl dönümünü kutladığımız zaferlerimizin Yunan halkına ve yöneticilerine ödettiği bedelleri hatırlatmakta fayda görüyorum. Kısır siyasi hesapları uğruna ülkesini siyasi, askeri ve ekonomik olarak işgale uğratan Yunan yöneticiler bunun hesabını er geç en başta kendi halkına vermek mecburiyetinde kalacaktır. Türk askerinin süngüsünün önünden kaçtığı günleri unutturmaya çalışıp Bebekleri, çocukları, kadınları ve yaşlıları hunharca öldürdüğü Tripoliçe katliamı gibi hadiseleri zafer günü olarak kutlayanlar henüz tarih önünde bunların hesabını vermediler. Aynı zihniyetin bugün Akdeniz'de, Ege'de botlarını batırarak, her şeylerini soyup dışarı atarak ölüme terk ettiği, hatta taammüden katlettiği çocukların ve tüm masumların hesabı da elbet bir gün sorulacaktır. Birilerinin etekleri altına saklanarak özgürlük de olmaz, kalkınma da olmaz, onurlu duruş da sergilenemez. Yunanistan'ın dört bir yanına yapılan işgal görünümlü yabancı askeri yığınaklar bizi değil, asıl Yunan halkını rahatsız etmelidir. Yunanistan'ın gelecek çeyrek asrını ipotek altına alan, bedeli mutlaka ödetilecek ekonomik ve siyasi angajmanlar bizi değil, asıl Yunan halkını tehdit etmektedir. Türkiye olarak biz bu filmi geçmişte seyrettik, çözdük, o defteri kapattık ve kendimize yeni bir yol çizdik. Şimdi Yunanistan'ın göz göre göre benzer bir felakete sürüklenmesinden bir komşu sıfatıyla samimiyetle üzüntü duyuyoruz. Ne o askeri yığınaklar, ne o siyasi ve ekonomik destekler Yunanistan'ı bizim seviyemize çıkarmaya yetmez. Ama bu yanlış adımlar Yunanistan'ı her anlamda batağa sürüklemeye kafi gelir. Netice itibariyle her alanda yakından takip etmeyi sürdürdüğümüz Yunanistan'a karşı gerektiğinde ülkemizin hak ve menfaatlerini elimizdeki tüm imkanları kullanarak savunmaktan geri kalmayız.